Dostlarım, hepinize eki, mendi, hey, esenlikler. Ne mutlu Türk'üm diyerek videoma başlamak istiyorum. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olunuz. Türkiye'de bazı yasaklar o kadar ilginç ki duyunca bu da mı yasak diyeceksiniz. İşte şaşırtıcı gerçekler. Peki bu yasaklardan siz kaçını biliyordunuz? Merak mı ettiniz? Hadi başlayalım. İlk yasağımız: internetsiz Spotify dinlemek yasak. Evet, yanlış duymadınız. Türkiye'de 2016 yılından beri internet olmadan Spotify'de müzik dinlemek yasak. Nedeni ise lisans anlaşmazlıkları. İkinci yasağımız: sokakta sakız çiğnemek yasak. Gerçi bu yerel yönetimlere göre, belediyelere göre değişiklik gösterebilir. İstanbul'un bazı ilçelerinde sokakta sakız çiğnemek cezalı, cezası var. Sebebi ise yapıştırılan sakızların temizlik maliyetini arttırması. Üçüncü yasak: taksilerde sigara içmek yasak. Bunu sizler doğal karşılayabilirsiniz elbet. Bu yasaklar kapalı alanlarda bütün ülkemizde uygulanmaktadır. Artık bunu biz benimsedik. Ama nargile içmek ise serbest. Nargile içmenin yasağı yok. Kanun yapıcılar muhtemelen bunu unutmuşlar. Türkiye'de taksilerde sigara içmek yasak ama nargile içmek serbest. İlginç değil mi? Wi-Fi paylaşımına sınırlama dördüncü yasağımız. VPN bile engelli. Otellerde, kafelerde Wi-Fi paylaşımı yapmak için kimlik bilgisi vermek zorundasınız. Hatta bazı VPN'ler bile yasak ülkemizde. Beşinci yasağımız: denizde mayosuz yüzmek yasak. Artık mayo ile denize girmek zorundayız ülkemizde. Şortla denize girmek yasak. Sahillerde sadece mayo ile yüzmek zorunlu. Mayo yerine şort giyenlere ceza kesiliyor ülkemizde. Altıncı yasağımız: gece yarısı alkollü içecek reklamları yasak. Televizyonda saat 22.00 ile 06.00 arası alkol reklamları yasak. Peki neden?
Cevap ise gençleri koruma amaçlı. Yedinci yasağımız şok edici. Bazı kelimeleri sosyal medyada yazmak yasak. Bunlardan bir tanesi paralel, FETÖ gibi kelimeleri sosyal medyada kullanmak bile, ki uyarı geldi herhalde ben bunu kullandığım için siz de duydunuz. Bunları kullanmak bile hesabınızın kapanmasına neden olabilir. Umarım benim bu kanalım kapanmaz bu yüzden. 8. yasağı. Otobüslerde müzik dinlemek yasak. Şöyle yasak: kulaklıklı müzik dinleyebilirsiniz. Kulaklıksız müzik dinlemek, yani yüksek sesle müzik dinlemek yasak. Belki video seyretmek serbest olabilir, konuşma olabilir. Neyse, biz Türkler her şeyin bir arka kapısını bulmakta çok maharetliyiz biliyorsunuz. Toplu taşımada kablosuz kulaklık takmadan müzik dinlemek yasak. Cezası çok arkadaşlar, yıldırıcı bir cezası var. 100 TL. 9. yasak. Bisiklete, motosiklete binerek telefon kullanmak yasak. Trafik cezası alabilirsiniz. Bisiklet kullanırken telefonla konuşmak bile 200 lira ceza sebebi. 10. ve son yasağımız, kedilere, köpeklere zarar vermek yasak. Zarar verenlere de hapis cezası verilebiliyor. Bu yasaklardan en şaşırtıcı olanı sizce hangisiydi? Sizin bir öneriniz var mı? Bilmediğimiz, gündeme getirmediğimiz bu ilk 10'da olan yasaklardan veya bu yasaklara ilk 10'a girmeye aday ilginç bir yasak biliyorsanız, birden fazla da olabilir elbette, yorumlara yazın. Beğenip abone olmayı unutmayın kanalımızı. Çünkü yeni içeriklerle daha fazla ilginç videolar yapmama yardımcı olur bu beğenileriniz, abonelikleriniz. Videomu ne mutlu Türk'üm diyerek bitirmek istiyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Hey hey.